Evet, cümleten selamun aleyküm. Sayın Valim, çok kıymetli Genel Başkan Yardımcımız, Şube Başkanımız, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, şehrimizin değerli protokolü, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, çok kıymetli gençler, bir programda daha bizi bir araya getiren Rabbime hamd ediyorum, sizlere selam ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Az önce değerli başkanımız temel mesajlarını verdi. Bu güzellikler şehrimizde bir süredir devam ediyor. Bugün 12.sini düzenliyoruz. En uzun gecenin yaşandığı 21 Aralık'ta bunun yapılmasının ayrı bir manası elbette var. Ama evvela sizlere teşekkür etmek istiyorum. Bütün programlarımız büyük bir heyecanla, sizlerin büyük bir katılımıyla gerçekleşti. Bu salonda bulunanlar kadar dışarıda izleyenler var. Salona gelirken dışarıdakileri de fark ettik. Sizler sahiplendikçe bu işler oluyor. Sizler sahiplenmezseniz olmuyor. Allah sayınızı artırsın. Sizlerle gurur duyuyoruz. Yetimlerin yaşadığı bir şehir olsaydı, o şehrin de adı yetimlerin çoğulundan Şehrül Eytam olsaydı, o şehre, ülkesi olsaydı pardon, o şehre, o ülkeye başkentlik edecek de bir şehir seçseydik dünyada. Yani tekrar ediyorum dilim sürçtüğü için, bir yetimler ülkesi olsa ve ona bir başkent seçiyor olsak, neresi olurdu? Hayır. Gazze olurdu, Gazze. Gazze yetim çocuklar şehri. Darül Eytam diye bir vakıf var biliyorsunuz. Zamanında ben Bilecik Valiliği yaptığım dönemden biliyorum. Abdülhamit Han da orada bir Darül Eytam adında bir mekan yapmıştı. Bu bizim kültürümüzde de var aslında. Yetimlerin başının okşandığı bir medeniyet bizim medeniyetimiz. Yetimlere sahip çıkılan bir medeniyet. O manada İHH'nın böyle bir faaliyeti ayrıca var mı bilmiyorum ama bu isim altında yok galiba, değil mi? Yani bir Yetimler Vakfı zaten var ama bu işle hasreten ilgilenen Yetim Vakfı olarak da belki Gazze'ye özellikle sahip çıkmak gerekiyor. Yetimlerin başşehrine. O kadar çocuk annesiz kaldı ki, babasız kaldı ki. Oraya başka bir hassasiyet göstermek gerekiyor. Hele hele dünyanın içinden geçtiği şu dönemde belki bu tür programlar, bu tür organizasyonlar insanlığa, insanlığın manasını hatırlatacak programlar. Çünkü gerçekten içinden geçtiğimiz şu zamanın ruhu, vicdanların kuruduğu bir, çoraklaştığı bir coğrafya gibi sanki. Ruhsuzlaşmış, vicdan kalmamış. Yani akıl alır gibi değil, değil mi? Yani o kadar masum çocuğun katledildiği bir coğrafya var. Masum kadının, masum erkeğin katledildiği bir coğrafya var. Ve dünya adeta buz kesmişçesine sesini çıkarmadan izliyor. Ve işin en acı tarafı, hassasiyeti olduğunu ifade eden insanlar bile kanıksamış vaziyetteler. Normalde uyku uyunamaması lazım. Değil mi? Yani başınızı yastığa koyduğunuzda gözünüze uyku girmemesi lazım. Ama farkında mısınız? Biz de hissedemiyoruz. Yani bana en garip gelen, en acı gelen şeylerden bir tanesi de bu. Modern zamanların insanı, insani duygularını kaybetti ediyor, böyle artık kırıntıları kaldı. Evet, İHH gibi son derece büyük bir gayretle bu alanlarda hizmet veren, Allah rızası için koşan vakfımız var, vakıflarımız var. Allah hepsinden razı olsun. Ama gerçekten de biz belki de son temsilcileriyiz bu tür gönül akımlarının, davalarının, gönülle bir gayretin peşinde olanların. Şimdi burada aslında ümitsizliğe de kapılmamak lazım. Hocamızın okuduğu ayetlerde de vardı.
Hepsi arkaya yansımadı. Arkadaki ayetlerle hocamın okudukları farklı farklıydı ara ara. Ama arkaya yansıyanlar da vardı. Değil mi Ömer Hocam? Arkadakilerle hocamın okudukları hep aynı değildi. Yani hocam arkada başka ayetler ve tefsirleri, mealleri yansıdı. Siz arkayı görmediniz. Ama mana benzer manalardaydı. Bir taraftan hocamı dinlerken, bir taraftan arkadakilere göz atarken oradaki birkaç husus dikkatimi çekti. Bu aslında bize ciddi mesajlar da veriyor. Bu gayretler anlamında söylüyorum. Arapçasını tam tekrar edemeyeceğim ama bir işe azmettiğinde, yani bir işe azmet ve Allah'a tevekkül et diyor. Yani temel şeylerden bir tanesi azmetmek ve tevekkül etmek. Azmin içinde gayret de var. Yani bize mesela başka bir şey söylemiyor. Yardım edin diyor. Hatta gerekirse canlarınızdan vazgeçin diyor. Öldürülürseniz de bir şey olmaz diyor. Gerekirse canınızı verin, karşılığında şunu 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 alın. Allah size şu nimetlerini verecek diyor. Ve peşinden gayreti, azmetmeyi emrediyor. Sonra da tevekkül etmeyi emrediyor. Şimdi bunun arkasındaki mekanizmalar nasıl oluyor, nasıl gerçekleşiyor? Bu biraz sosyal bilimcilerin işi. Ben hayatının önemli bir döneminde sosyal bilimlerle uğraşmış bir kardeşiniz olarak bu mekanizmayı şöyle kendimce izah ediyorum. Aslında iyilik de kötülük de bulaşır. Bunun mutlak manada insanların hep iyi olması ya da hep kötü olması gibi bir zorunluluğu da yoktur. Bir insanın iyiliklerinin kötülüklerinden fazla olması yeterli. Tek tek insanların hepsinin iyilikleri kötülüklerinden fazla olduğunda toplamda iyilikler kötülüklerden fazla olur zaten. İyilikler yapıldıkça başkalarına da o iyilikler sirayet etmeye başlar. Örnek alınmaya başlar. Kötülükler yapıldıkça ve yaygınlaştıkça o da örnek olmaya ve yaygınlaşmaya başlar. O halde bizim gayret etmemiz gereken şey, azim göstermemiz gereken şey, iyiliğin yapılması ve yaygınlaştırılması.
Aslında şu anda belki bu kadarlık bir salonda bir gecenizi ayırarak bir şey yapıyorsunuz. Evet, arkada bu gecenin hazırlanmasında çok büyük emekler var. İşte teşekkür edilen kurumlar var vesaire vesaire ama esasen yetimler için bir gecenin düzenlenmiş olması bu iyiliğin yaygınlaşmasına vesile oluyor. Bu ilk kez yapılırken 12.si yapılacak mıydı bilmiyorduk. Sadece başladık. Ama 12.si yapılıyor. Başka şehirlerde de yapılmış olsaydı, sayısal olarak düşünün şimdi, yaptığınız şeyin kıymetini bilin diye söylüyorum. Bu salon 1350 kişilik, bütün koltuklar dolu. Arada oturanlar da var. Dışarıda olanların sayısını tam kestiremeyeceğim ama tahmin ediyorum şu anda burada bir 5000'e yakın İsmail işaret ediyor. Onun yalancısıyım, 5000 dedi. Ben 3000 diyecektim, gönlümden o geçiyordu. Ama senin dediğin doğrudur, ben orayı tam görmedim. Sirkülasyon da var. 5000 kişi var. Bu 5000 kişinin her biri kendine görev edinse, bir kişiye daha iyilik yaptırsa, kendiyle beraber bir anda 10.000 kişi oluyor. Sonra o 10.000 kişi görev edinse, bir kişiye daha iyilik yaptırsa ve bunu çok da kısıtlıyorum ha, bir yılda görevlendirsek buradaki herkesi. Desek ki bir dahaki buluşmamıza kadar bu salona yanınızda bir kişi daha getirin. Seneye 10.000 kişi olacağız. Ondan sonraki sene herkes bir kişi daha getirin dese, ikinci sene 20.000. Sonra 40.000. Üçüncü sene. Sonra 80.000. Dördüncü sene. Sonra beşinci sene 160.000. Altıncı sene 320.000. Yedinci sene 640.000. Sekizinci sene 1.280.000. Doğru hesaplıyorum değil mi? Sekizinci sene. Dokuzuncu sene 2.560.000. Kocaeli'nin nüfusu kaç? 2 milyon 150 bin. 10 seneye kadar 2 milyon 500 bin olsak, herkes bir kişiyi bir yılda getirmeyi başarsa, 10 yıl sonra Kocaeli'nin tamamı burada olur ve bize 2 milyon 500 bin kişilik bir toplantı alanı lazım olur. Bence şimdiden şöyle düşünün. Bir gün bir grup yağmur duasına gidecekmiş. Sözleşmişler aralarında. Sabah herkes kalkmış, hazırlanmış, hep birlikte gidiyorlar. Her taraf güneş. Aralarında bir tane bu yavrumuz gibi bir çocuğumuz var. Şemsiyesini almış. Şemsiye ile yağmur duasına gidiyor. Öyle inanıyor ki yağmur yağacak çünkü. Diyorum ki size, böyle gayret ederseniz 10 yılın sonunda 2 milyon 500 kaç bulmuştuk? 500 küsür, 560. 10 yıl sonra 2 milyon 560 bin kişi olursunuz. Bu böyle artarak devam eder değil mi? Aslında tek tek baktığınızda küçük gayretler gibi gözüken bu gayretleriniz işte böyle bulaşarak yayılır. Tersini düşünün. Ben bu akşam gitmeyeyim deseydiniz. Yani burada olmak yerine evinizde oturmayı seçseydiniz. Bir sene sonra da o sene eksik gelenler kadar bir eksiklik daha olsaydı. Bu da tersine böyle işler. Hani Allah diyor ya, bir verirseniz yedi veririm vesaire. Bu böyle bereketleniyor işte. Bunun mekanizmaları böyle işliyor. Onun için azmedeceksiniz, gayret edeceksiniz, bereketi Allah'tan diye tevekkül edeceksiniz. Allah gayretinizin bereketini artırsın. Allah sizleri böylesine güzel işlerle meşgul olmak üzere cezalandırsın. Sizin cezanız hayırlı işlerle meşgul olmak olsun. Allah, hani böyle bir şey vardır değil mi? Cezakallahu hayır derler. Allah sizi hayırla cezalandırsın. Allah sizi gerçekten hayırla cezalandırsın ve bu rahmet hareketi, bu bereket öyle yayılsın ki Gazze'deki yetim bebelerin başına rahmet olarak yağsın. Medeniyete böyle bakarsanız, ufkunuz böyle olursa, şunu hiç unutmayın. Yağmur duasına şemsiye ile giden çocuğun inanmışlığıyla giderseniz. Biz burada küçük bir yardım yapacağız ama o Gazze'ye, dünyanın başka mazlum coğrafyalarındaki yetim çocuklara bereket olacak diye inanarak yola çıkarsanız, tekrar söylüyorum, 3 olsun. Yağmur duasına giden çocuğun şemsiyesiyle gitmesi gibi giderseniz, Allah'ın izniyle bu dünya gerçekten bir Barış, kardeşlik ve huzur dünyası olur. Biz ona özetle ne diyoruz? Felahın hakim olduğu dünya diyoruz. Refahın hakim olduğu dünya demiyoruz bakın. Refah zenginlik. Ama felah başka bir şey. Çok zengin olabilirsiniz. Ama o zenginliğiniz sizi huzurlu, mutlu etmeyebilir. Nice zenginler var ki azap içindeler çünkü. Nice görünüşte fakirler var ki bolluk bereket içindeler. Gönülleri bereketli çünkü. Allah gönlünüzdeki bu derdi hiç eksik etmesin. Derdinizi artırsın, gayretinizi bereketlendirsin. İsmail kardeşimizin şahsında tüm camiaya teşekkür ediyorum bir belediye başkanı olarak. Sizler gibi şehrimizde insanlar olduğu için, bu tür gayretlerin peşinde koşan insanlar olduğu için inanın kendimi çok şanslı hissediyorum. Allah yolunuzu açık eylesin. Geceniz bereketli olsun. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Çok kıymetli Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Tahir Büyükakın Beyefendi'ye bu anlamlı konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kıymetli misafirlerimiz, şimdi de Kocaeli Valimiz Sayın İlhami Aktaş Beyefendi'yi huzurlarınıza arz ediyorum. Buyurun Sayın Valim.
Muhterem hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, ben de böyle bir anlamlı gecede aranızda bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bizi burada buluşturan İHH ve TÜGVA gönüllüsü arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.